Efendim, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Sefanız daim olsun. Ramazan-ı Şerifiniz mübarek olsun. Bugün biraz eskiden, biraz yeniden bahsedeceğiz. Ataların söylediği güzel bir söz var. yetmiş iki buçuk millet bu coğrafyada asırlarca kardeşçe yaşadı. Beni de sever, çağırdım. Gel bakayım buraya dedim Fahrettin. Buyur Yusuf amca dedi. Bu arada zamane genci. Beraber gidelim. Olur, gidelim. Gidiyoruz. Beyaz eşyalar tamam mı? Mutfak tamam mı? Akıllı, dirayetli, marifetli, hamiyetli, sabırlı hanımefendinin de başını omuzuna koyduğu kaya gibi sağlam bir beyefendisi vardır. Onlar hayatı birlikte omuzlarlar, değil mi?
Etkinlik çok güzel. Ben etkinliği çok beğendim.
Orkestramızın hakiki şefi o.
Yani bir Diyarbakırlı olarak çok çok beğendim.
Yani sen evet güzel bir solistsin ama genç yaşına rağmen benim değerli kardeşim Emre Karabıyık, evet.
Ee, keşke Diyarbakır'ın birçok yerinde de olsa. Ee, ama Güneydoğu'da böyle bir etkinlik Ramazan ayında ayrıca bir güzel.
Bir de tabii bir başka hakikat daha var, onu da söyleyelim.
Ee, bu etkinlikten devamını istiyoruz.
Ee, mesela biraz önceki Allı Turnam'ı dinlerken bir aşk büyür gizli gizli geceden.
Devamını da bekliyoruz inşallah.
Gecesine merhaba, sevdasına merhaba. Güzel ülkem merhaba, umudum, sevincim, aziz şehrim merhaba. Merhaba birlikte yola koyulmuşluğum, bir tas suyu bölüşmüşlüğüm, aynı rüyayı görmüşlüğüm. Senin kalbinden sürgün oldum ilkin. Bütün sürgünlüklerim bir bakıma bu sürgünün bir süreyi. Yoktan da vardan da ötede bir var vardır. Sakın kader deme, kaderin üstünde bir kader vardır. Gün batsa ne olur, geceyi onaran bir mimar vardır. Senden umut kesmem, kalbinde merhamet adlı bir çınar vardır.
Bu sene Ramazan gerçekten Diyarbakır'da bu etkinlikler vasıtasıyla dolu dolu geçiyor.
Ayrılıktan, ayrılıktan zor belleme beni.
Bu mekan, bu Suriçi mekanı gerçekten çok kutsal, değerli bir mekan.
Ölmeyince sezilmiyor, ölmeyince sezilmiyor.
beş yıl önce çatışmalarla gündeme gelen bu mekan, bu Ramazan'da etkinliklere, Ramazan etkinlikleriyle e, gündeme geliyor.
Yar deyince kalem elden düşüyor.
İşte bugün İbrahim Sadri'yi dinliyoruz. İbrahim Sadri'yi dinlemek her zaman mümkün olamayabiliyor.
Gözlerim görmüyor, aklım şaşıyor.
Diğer zamanlarda İstanbul'da, Ankara gibi yerlerde dinlediğimiz pek çok ünlü konuğu bu Ramazan boyunca Kurşunlu Meydanı'nda, Diyarbakır'ın farklı mekanlarında izledik.
Lambada titreyen alev üşüyor. Aşk kağıda yazılmıyor, yazılmıyor. Aşk kağıda yazılmıyor.
Gerçekten bu yönüyle belediyemize çok teşekkür ediyoruz.
Seçkin bir kimse değilim. İsmimin baş harfleri aciz tutuyor. Pembe uçurtmalar yolladığından beri sarardı tiryaki menekşeleri. Sonbaharın tozlu kafeslerinde sevgi turnaları yakalıyorum.